Türkiye! Olmazsa olmazımız Türk bayrağımız. Şimdi alanımıza, ısınma yerimize Türk bayrağımızı Umut Hoca asacak.
Ay yıldız her yerde.
Bak nasıl yüzün gülüyor. Çünkü buraya alışıksın sen. Şu gördüğün ringin içi senin evin. Lan yeme onu. Aferin. Aa, çok güzel. Oo, çok güzel sol kroşe. Aferin. Dirse aferin. Aferin. Gel kes. Aferin. İşte bu Muay Thai kardeşim. Aferin. Tekme bana. Aferin. Oo! Aç aç aferin. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Aferin. Adım dirsek. Oo! Oo! Son 10 saniye. Oo! Çek dizi. Ay! Şimdi vur dön. Bir iki boks dön. Dön. Bir iki boks dön. Bir iki boks dön. Dön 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 dön. Aa! Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Güney Kıbrıs Rum kesimindeyiz. 8 sporcu, 3 antrenörle birlikte Türkiye'yi temsilen burada profesyonel bir dövüş gecesinde yerimizi aldık. Tabii bunu Umut Norgaz'a borçluyuz. Umut Fight Management olarak ilk yurt dışı projesini hayata geçirdi. Doğru mu hocam?
Hocam önceden de vardı ama marka şeklinde Umut Fight Management olarak ilk organizasyonumuz burası oldu.
Gecede iki ana musabaka var. <laughs> Bunların ikisi Muay Thai tabii ana musabakalar, kemer maçı. 3 tane kickbox maçı, Muay Thai maçı var.
5 tane de Muay Thai maçımız olacak. Tam profesyonel tabii ki. Full Muay Thai şeklinde olacak. Organizasyon notunu nerede verdik hocam? Sporcuların kilosunu tek tek kontrol ettiler. Rum sporcunun 2 tanesinde kilo fazlalığı vardı. Onları tekrardan kontrol ettiler. Hatta bir sporcu veremedi, tekrardan gönderdiler.
Ben onu gördüm.
Yani burada, evet.
En son küfür ediyordu. <laughs>
Burada aslında organizasyonun kalitesi ortaya çıkmış oluyor ve nereden ortaya çıkmış oluyor? Bize sürekli bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir şeye ihtiyacınız var mı diye soruluyor. Aslında burada ben organizasyon notlarını az çok vermiş oluyorum. Tabii ki en önemli kısım yarın dövüş kısmı. Orada asıl notu vermiş olacağız. İlk olarak 2012 yılında geldik aslında. O zaman Mehmet Özer hocam menajerliğimi yapmıştı. Orada ben kendim de dövüşmüştüm. Sonrasında 2016 yılında yine benim menajerliğimde toplamda 12 tane sporcu getirdik buraya. A klasman seviyesinde Cihat Kapenek dövüşmüştü, Kadir Daş'tan dövüşmüştü ve bunun gibi birçok sporcu burada yer almıştı. 12 sporcuyla burada çok güzel bir anılarımız olmuştu.
Evet, yarın ben tüm sporculara başarılar diliyorum. Biz de Osman Hoca. Osman Hocam neredesin? Gel ya. Buradayım. Ya 3 antrenörümüz Osman Hoca yok ya. Evet, gördüğünüz 3 antrenör bu şekilde. Osman Hoca burada ve Umut Hoca burada. Yarın çok güzel maçlar çıkartacağız.
İnşallah.
Ekip çok güzel.
Bomba.
Kesinlikle.
Evet, maça geçmeden önce ne yapmamız lazım hocam?
Bomba.
Kanala abone olmaları lazım.
<laughs> Kesinlikle kanala abone olun arkadaşlar.
Evet, bir dakika. Evet.
Hepiniz kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Antifight'ı takip ediyoruz.
Evet, Osman Hoca'nın enerjisi yeter ya. Hadi beyler görüşürüz.
Tüm dünyadaki sistem aynı. Ana maçlardan önce her zaman sporcu gelişimi için alt maç gerçekleşiyor. Buradaki gördüğünüz çocuklar da alt maçlarda kendini gösterecek. Yola devam eden yolunu alacak. Belki çok iyi yerlerde göreceğiz. Gördüğünüz gibi tüm dünyadaki sistem bu şekilde.
And Israfil Kungor.
Bravo İsrafil.
All right, face the cameras, gentlemen.
Bak buraya. İsrafil yarın akşam 5 roundluk bir Muay Thai kemer müsabakasına çıkacak. Face to face'i gerçekleşti. Hazır mıyız?
Bizim olan almaya geliyoruz.
Hadi bakalım, iddialı bir cümle. Ben İsrafil'e güveniyorum. Öğrencilerimin meyvesini almaya başlıyoruz. Maçlar başlamadan önce siz bir kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kemeri al bakalım, eline yakışacak mı? Güzel. Senin tişörtün nerede ya? Boss olduğunu mu belli ediyorsun? <laughs>
Menajer olduğumu araya sokmak istedim. <laughs> Her şey yolunda. Çok çok güzel. Motivasyonumuz yerinde. Tabii ki asıl önemli olan müsabakalar olacak ama şu an çok iyiyiz.
Yani yapılamayacak bir şey yaptın.
Yaptık, hep beraber yaptık hocam.
Evet, yaptık ama tabii buradaki baş mimar sensin. Güney Kıbrıs Rum kesimine 8 tane takım olarak da toplam 11 kişiyiz.
Evet.
Türk'ü buraya getirdin. Buraya girmek bir mesele, dövüşmek bir mesele.
Yani. Evet.
Sence hangisi daha zor? Dövüşmek mi, buraya girmek mi?
Yani şöyle söyleyeyim, en zor olanı buraya gelebilmek ve en büyük gurur da 8 tane Türk sporcu, toplamda 3 tane antrenör ekibimizle beraber burada olmak, ülkemizi temsil etmek gerçekten çok büyük bir gurur.
Tam Kıbrıs Barış Harekatı zamanında böyle bir organizasyonda bulunacağız. Ve ben inanıyorum ki tüm takım burada Türkiye'yi çok güzel bir şekilde temsil edecek.
Kesinlikle. Ben inanıyorum.
O zaman bir like hak ettik.
Abone olalım.
Olalım. Alana geldik. Burası çok merkezi bir yer. Larnaka Beach'in hemen olduğu yerdeyiz. Atmosfer güzel. Alt maçlar olmasına rağmen gayet dolu. Bakalım. Güzel bir gece bizi bekliyor.
Bir şeyler falan zor arkadaşlar. Lütfen beğenin.
Heh.
Like atın. Abdülkadir hocam üzmeyin. <laughs>
Evet, aynı.
Yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar.
45 dakikaya maçlar başlayacak. Üçüncü maç İsrafil'in profesyonel bandaj yapmamı istedi. Ahmet yanımda, selam vermişken. Ahmet'i takip etmek isteyenler buraya sosyal medya adresini bırakıyorum.
Ahmet Polat hocam.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Babası zengin olan kızlar eklesin. Bu anı bekliyor hocam. Hemen sosyal medyayı verdi hocam.
Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Sahada görüşeceğiz.
Evet. Güzel. Hadi bakalım. Şans getirsin sana. İsrafil'in bandaj hazır. Şimdi güzelce bir ayak üstüne de tape yapacağız. Olmazsa olmazımız Türk bayrağımız. Şimdi alanımıza, ısınma yerimize Türk bayrağımızı Umut Hoca asacak.
Ay yıldız her yerde.
Roundlarda taktiksel davranmamız lazım. Yani sen birinci ve ikinci round bütün enerjini kullanırsan, önde olduğunu zannedersen yanılırsın. Çünkü maç üçüncü roundda başlıyor. 3'ten sonra vites arttırmamız lazım. Tabii ne kadar böyle desem de maç başladığı vakit taktik değişebilir. İşte çok güzel bir 5 roundluk kemer maçı izleyeceğimize inanıyorum. Tam bir Muay Thai maçı yapacağız. Aferin Emrah.
Çok güzel.
Al.
İşte böyle. Devam et böyle aynı şekilde.
Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Kulağım bende. Benim sesimi zaten her yerden duyarsın. İçeride saçını tara. Aferin. Bugüne kadar elimize geçen bütün fırsatları iyi değerlendirdik. Bunu en iyi şekilde değerlendireceğine şüphem yok, tamam. Kulağın bende, yüreğini ortaya koy. O kemeri alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptığımız antrenmanları düşün, tamam mı? Hakkını ver.
İsrafil Güngör.
Bekle, acele etme. Hadi bakalım, hadi bakalım oğlum. Gece yavaş. Bekle. Duan et burada. Bak şimdi yuhuluyorlar. Bunlara çok güzel bir cevap vereceğiz. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz baskıyı severiz.
Bunlara bir cehennemi yaşatacaksın sen şimdi. Bak nasıl yüzün gülüyor. Çünkü buraya alışıksın sen. Şu gördüğün ringin içi senin evin. Anladın mı? Buranın sahibi sen olduğunu göstereceksin. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Az bir öne çık oğlum. Aferin. Direkt zıbat. Emin ol. Gitme git. Geri gitme, geri gitme, geri gitme. Acele etme. Kapanma. Kapanma. Aferin, aferin. İçeri girip clinch de var, dirsek de var. Haberin olsun. Hemen, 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 hemen. Aferin. İsrafil sen git, sen git, sen git. Tut, tut. Oo!
Böyle böyle böyle.
Ya dönme, dönme, gitme, gitme.
Dönme.
İsrafil bir iki doldur. Aferin.
Tek ikili ikili. İkili damarlarla girebilirsin. La oğlum ki bırak. Teki bırak devam. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Sol tekme niye atıyorsun sol tekme? Aa, İsrafil dirsekle gir. Otur otur. Oğlum adam 4 kere senin sol tekmeni tuttu, halen sol tekme atmakta ısrarcısın. Ne yapıyor? Rahat ol, daha 4 roundumuz var, bir şey yok. Her attığın sağ direğe yedi. Bana bak. Adam şimdi böyle giriyor, kapanmıyorsun. Böyle giriyor böyle. Dın dın içeriden kesiyorsun. Tamam. Ya da mesela sağ direk göster, sol dirsek kes. Şimdi hiç beklemiyor.
Sen gidince bozuluyor zaten.
Sen gidince bozuluyor. Ben sana geri gitme diyorum, sürekli geri giriyorsun. Niye? Gerek yok.
Sollarını atma. Sol tekmeleri atma. Biraz unutsun onu bir.
Yani mesela şöyle dan dan yap, direkt kroşe yap. Bloklarını al, direkt kroşe yap. Boksa gir. Her attığın direğe yedi, hissetmedin mi? Maç 2 dakika, bir şey yok.
Bir dakika, çok basit.
Oğlum sen ciğerli adamsın lan, o kadar antrenman yapıyoruz. Hadi bakalım hadi. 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 Sol tekme yok. Az gidiyorsun. Dirsekleri kes. Aferin. Doldur sağ tekme. Aferin. Çek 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 sağ. Çek dizi diz. Aferin. Şimdi bana bak, dirseklerle geliyor. Bak geliyor ya, dirsekleri unutma. Dirsekler. Dirsekler hani. Sol tekmeyi bırak. Dirsekler, dirsekler. La dirsekler. Aferin. Çok iyi. Bir daha, bir daha. Bir daha abi. Aferin. Dirsek, dirsek, dirsek. Çek, çek. İsrafil açıldı İsrafil. İsrafil. İsrafil açıldı. Devam, devam, devam. Bloklar hop. Dirseği unutma. Aferin. Tekme bana. Aferin. Devam, devam. Aferin. Dirsek, dirsek. Çek dirseği. Aferin. Çek, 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 çek. Sağ dirsek. Evet. İsrafil dirsek açıldı. Açıldı, açıldı, açıldı. Kan geldi. Dön. Oo! Aynı yere, aynı yere. Oo! Ver tekmeyi. Sağ tekme çift. Aferin. Aferin. Aç, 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 aç. Sağ, aferin. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kalk, kalk. Hiçbir şey yok. Gayet iyi. İsrafil, İsrafil. Sol dirsek, sol saçını tara, sol saçını tara. Sağ yukarıda. İki. Kaşı gözü yarıldı onun. Boks yap. Sağ. Devam, devam, devam. Oo!
Evet.
Devam. 30 saniye. Aferin. Kana. Aferin. Uuu. İsrafil, İsrafil. Devam, devam.
Git, git, git.
Aferin. Çek, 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 çek. Çek. Devam. Tekme, sağ tekme, sağ. Durma, durma, durma. Aferin. Aferin. Oo! Çek. Çek, çek. Oo! Bir daha, bir daha. Oo! Sağ tekme, sağ. Gitme. Sağ tekme, sağ. Sağ middle, sağ. Hocam bir buz yapmamız lazım. Son 10 saniye. Oo! Çek, dirsek, dirsek, çek dizi. Ay! Time, time, hey, time. Kaldır elini, aferin. Hey, aferin, otur.
Dik dur, dik dur, dik dur, dik dur, dik dur. Oraya bakmıyorsun. Tamam. Çok güzel. Buraya yarıldı. Buraya yarıldı. Tamam mı? Şimdi aynı yere böyle boks yapıyorsun, boks yapıyorsun, dirsek giriyorsun, tekme atmıyorsun. Çok güzel. İsrafil yoruldu. Şimdi başlıyorsun ya, o gelmiyor. Her geleni direkt kroşe dolduruyor. İçeride bastır, dirsek at, bastır, dirsek at. Yere kanıyorsa oraya yumruk yap, aç orayı. Bakma oraya, sen bana bak, sen bana bak. Senin dışarıyla işin yok, senin benimle işin var, tamam mı? Boks dirsek. Tek, devam, boks dirsek. Kapanma, kapanma, kapanma. Dirsek şimdi, dirsek, dirsek. Oo! Oh! İsrafil, maçı salma oğlum, maçı niye salıyorsun? Devam et. Aferin. Aferin, ver tekmeyi. Ay, aferin, dirsek, dirsek. Bizimki yarıldı anası. Hocam vazelin. Hocam. İsrafil sen giriyorsun İsrafil. Gel gel sen. Hocam oraya bir git de vazelin bassana. Ben gireyim mi? Sen. İsrafil. Bayağı bir açık hocam. Devam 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 devam. Sen dön, sen dön, sen dön. Dön. Ver tipi. Geliyor. Oo, çok güzel sol kroşe. Aferin. Dirse aferin. Uç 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 uç. Aferin. Devam, çıkartma çıkartma. Hey. Hey refere why? Refere. Refere why rest? Why rest? Refere why rest? Why rest? İsrafil dik dur. Hemen altı. Hey. Okay. Sartır İsrafil. 30 saniye. Sen git, sen git, sen git. Devam. Aferin. Hocam vazelin. Oğlum. İşte bu muaythai kardeşim. It's good. No problem.
I know.
Okay, sağ ol.
I will continue, don't worry. I know that it's good.
Oğlum sen açacaksın onu. O seni açmayacak. 2 dakika zaten dövüşüyorsun. Şimdi bana bak. 3. round vitesi arttır. Tamam bu vitesi. Okey. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gayet güzel. Derin nefes al. Hocam dişlik. Derin nefes al. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Derin nefes al. Hadi, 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 hadi. İsrafil vites arttır. Hadi bakalım. Yavaşlat. Acele etme. Hayır. Devam, devam. Ay, siktir.
İsrafil, İsrafil. Klince gir, klince gir, klince gir, klince. Klince gir. Klince gir, klince gir, klinç, klinç. Klinç, klinç. Klince gir, klince gir, klince. Klince gir. Diz, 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 diz. Ay, devam. Devam. Klinç dirsek, klinç dirsek. Klinç dirsek. Aferin. Aferin. Bak gidiyor. Lan yeme onu. Aferin. Aa, çok güzel. Zaten aferin. İsrafil devam devam devam, yoruldu İsrafil. Adım dirsek, yakındasın sürekli, adım dirsek. Hadi hadi lan, tereddüt yok, vursana onu. Aa, bir daha bir daha. Sol tekmeyi bırak. Bana bak, uzakta değil, uzakta değil, uzak. Aa, asik. 10 saniye tempo yap. Tut tut. Oo, oo. Aferin. Aferin, kaldır eli, kaldır eli. Aferin, aferin. Dik dur, dik dur, dik dur. Salma kendini, gayet güzel. Oğlum tekmeyi boksu bırakıyorsun. Adamın üzerine giriyorsun, clinch dirsek, clinch dirsek. Bana bak, kımıldama. Bana bak, içeri giriyorsun. Boks tekme yok. İçeri giriyorsun bloklarla dirsek, clinch dirsek. Tamam. Çok güzel dövüşüyor. Maçı salmaman lazım. Bloklarla içeri gir, bloklarla içeri gir. Adım dirsek içeride, dirsekleri sıyırttır. Aferin, hadi oğlum, hadi oğlum. Aferin, yeme onu. Dirsek gir içeri, gir gir gir. Dirsek, dirsek, aferin. Dirsek, aferin. Lan yeme oğlum onları. Aferin. Bloklar, dirsekler. Şimdi. Dirsek, dirsek. Ya öyle elini kaldırırsın. Aferin. Ver sağ direk, sağ direk. Aferin. Çıkartma. Bana bak, 1-2 vur dön, 1-2 vur dön. 1-2 vur dön, 1-2 vur dön. Savurma. Sen oğlum kapanma, kapanma. Şimdi vur dön, 1-2 boks dön. Dön, 1-2 boks dön, 1-2 boks dön. Dön, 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 dön. Aa! 7-7, devam, devam, devam. Sen kaldır elini, sen de kaldır. Sen de şovunu yap. Sen aynı dirsek sen vur. Adım dirsek. Aa! Aa! Ver dirsek, gitme geriye. Niye geriye giriyor? Dön, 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 dön. Adım dön, adım dön. Dön oğlum dön, yeme onları. Aa, dirsek, dirsek, dirsek. Aa! Tutamıyor mu onlar? Aa!
Bana bak, ikili boks, tekme, ikili boks. Oğlum kapanmayı bırak ya. Gel. Kaç oldu hocam? Soruyor. Kaç oldu? 4 değil miyiz? 4. Gel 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 gel. Ben anlamadım. 5 değil mi reis? Bu şekilde ortadan maçı vermezler, haberin olsun. Ama diri dur. Alnını güzel dövüştü.
Ladies and gentlemen, give it up. Wasn't that a great fight?
Dik dur alnını. Güzel dövüştü.
We go to the judges' scorecards for the decision. The winner is Nicolas Christou.
Dur tamam, acıyabilir.
All right. Let's welcome our first fighter coming from Turkey.
Bu gördüğünüz %100 Muay Thai diyebiliriz.
Fighting out of the red corner.
Aslanın yarısı eksik olmaz. Birinci ranta seyirci baskısıyla güzel başlayamadık ama ikinci ranttan sonra gayet güzel dövüştük. İlk yarayı biz verdik ama daha sonra o da bize yara verdi. Ev sahibi acayip şekilde bir baskı vardı Rum tarafından. Ama güzel maç oldu. Saygısızlık yapmadılar. Güzel dövüştün, aferin. Var mı bir şey diyeceğim mi? Böyle böyle tecrübe edeceğim. Maçı kazanmak istiyorduk. Özellikle de Rum kesiminde bize maç vermezler arkadaşlar. Maç böyleydi ama o öndeydi, bilgin olsun. Aferin, güzel dövüştün. Git kurulan. İyi misin? İyiyim biraz. <laughs> Hadi bakalım.